Nice to meet you. I'm Cemil, Mayor of İzmir. Hello. Merhaba. How are you doing? Çok yazar çizer insanlar.
Sé que hay una estatua en Cuba, en el centro de Atatürk. Çok sevilen, hayran olunan bir figür Küba'da.
Sahnede
Sağ olun, var olun. Bu mutlu programlarını desteklemek için kurulan İnovasyon Yönetimi Sistemi Sertifikası İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ve İSTEK'in olmuş oluyor. Bu kıymetli sertifikayı kurumumuza kazandıran tüm değerli çalışma arkadaşlarımızı yürek dolusu kutluyoruz. Türk Standartları diyoruz. Tüm değerli misafirlerimize bu keyifli anlarımıza tanıklık ettikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Yine yeniden birbirinden değerli güzel programlar. Evet, böylece bir ilke daha sizlerin huzurunda imza atmış oluyor. Bu sertifikayı almaya hak kazanan ilk belediye şirketi İSTEK oluyor. Kutluyoruz değerli ekiplerimizi. Nicelerini yeniden hep
Teşekkürler efendim.
Kürsüye arz ediyoruz.
Bugün gerçekten hepimizi mutlu eden, biraz da gururlandıran, geleceğe dair de önemli umutlar veren bir buluşma için bir aradayız. Burada 93. kez İzmir Enternasyonal Fuarımızı gerçekleştiriyoruz. Ve bu fuarda, bu yılki fuarda tema olarak da teknolojiyi seçtik. O nedenle bu alanda bu duyuruyu yapmayı uygun gördü arkadaşlarımız. Fuarımız 93. yaşının bilgeliğine, çağı yakalamanın da dinamikliğine ekliyor. Belediyemizin iştiraki olan İzmir İnovasyon ve Teknoloji Şirketi, yani kısa adıyla İSTEK, Türk Standartları Enstitüsü tarafından verilen TS EN ISO 56002 İnovasyon Yönetim Sistemi sertifikasını almaya hak kazandı.
Bu sertifikanın teslim törenini burada gerçekleştiriyoruz. Bu sertifika bizim İzmir'i teknoloji kenti yapma hedefimizin bir şeref belgesidir aslında. İzmir İnovasyon ve Teknoloji AŞ, ülkemizde Türk Standartları Enstitüsü tarafından verilen bu sertifikayı alan ilk belediye şirketi. Aynı zamanda Türkiye'deki de ilk yazılım şirketidir. İSTEK'te yaptığımız yenilikler sonucu yeni göreve gelen arkadaşlarımızla birlikte şirketin inovasyon yetkinliğini artırdığımızın ispatıdır. TSE şirketimizin her biriminde kapsamlı bir inceleme yaptı. Sonuçta inovasyon yönetimi alandaki kararlılığımızın ve yeni stratejilerimizin tescili olarak bu sertifikayı almaya hak kazandık. Bugün TSE ile protokol imzaladığımız bu sertifika şirketimizin uluslararası standartlara uygun inovasyon süreçlerini sürdürülebilir şekilde yönetme yeteneğini, İzmir'i teknoloji ve inovasyon alanında ileri taşıma kararlılığını yansıtıyor. Büyükşehir Belediye'miz bu alanda da Türkiye'nin öncü şehri olma yolunda adım adım ilerliyor. Sertifika yeniliği teşvik etmek, İSTEK'in mevcut yenilik performansını değerlendirmek, iş sürekliliğini sağlamak ve kurumsal değişim programlarını desteklemek için ortak bir çerçeve sağlayacak. Göreve gelişimizin üzerinden henüz 5 ay geçmişken böyle bir atılımı yapmış olmak, bu gelişimi sağlamış olmak ve bu sertifikayı hak etmiş olmaktan dolayı ben çok mutluyum, gururluyum ve arkadaşlarımızı tekrar tekrar tebrik ediyorum. Bizi bugünlerde ve yarınlarda var edecek en önemli araçlardan olan teknolojiyi en etkin ve doğru şekilde kullanmak için çalışıyoruz, çalışmaya devam edeceğiz. Ve uluslararası standartlarda çalışarak İzmir'in teknoloji ve inovasyon alanındaki vizyonunu birlikte güçlendireceğiz. Gidecek çok yolumuz, yapacak çok işimiz var. İlhamımızı Cumhuriyetimizi kuran Ulu Önderimiz Atatürk'ten, onun yenilikçi, devrimci zihniyetinden alıyoruz. Bize bıraktığı miras olan İzmir Fuarı'nda ve bu değerli alanda Kültür Park'ta muasır medeniyetler seviyesine ulaşma hedefine adım adım yürümekten de büyük kıvanç duyuyoruz.
İnovasyon ve teknoloji konusunda ne kadar kararlı, ne kadar hedefleri olan bir çalışma içerisine girdiğimizi gösteren bir belgenin tescili için hepimiz burada toplandık.
Büyük bir özenli çalışma sonucu, kalite odaklı düşünebilme sonucunda bu belgeyi alabilmemizi sağlayan tüm çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. İşbirliği içerisinde güzel bir sertifikasyon sürecini geçirdiğimiz Türk Standartları Enstitüsü yetkililerine de aynı şekilde çok teşekkür ediyorum.
Belediye iştirakleri içerisinde bu belgeyi Türkiye'de ilk almaya hak kazanan İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bu belgeyi vermek kurumumuz adına bizim için çok önemli.